Normal olmak. Oo, güzel laf. Ankaralı olmak. Anne ne koydu la? Geçen mahallede yürüyorum, yok mu şu mahalleyi Cyrus Karus topa binip sallanan kar. E alemeleri dil atıyor. Dedim senin ağzına sıçarım ha. Neyse bir bardak daha içeyim bari. Fazlası çarpıntı yapıyor. Dokanıyor dokanıyor. Dokanacak vallahi dokanacak. Evet aşkım, yarın beraberiz.
Uğur bornozum nerede?
Aşkım yemin ediyorum ablam kapatma dur.
Ne oldu lan?
Normal olmak.
Bana inan öyle şeyler olmadı.
Ankaralı olmak.
La kardeş yalan söylüyorsan bütün Ankara üstümden geçsin yani. Anne!
Aşkım beni seviyor musun?
Tabii ki de seviyorum.
Tamam, birazdan abim gelecek.
Benim teyzem bir ölmüş, nasıl ölmüş ama. Kardeş sen hayırdır lan oğlum, sen kimsin lan? Bir tutsaydınız şey, şey yapmasaydınız. Bizim mahallede çıplak gezsek ne olur abi?
Sikerler oğlum, hepimizi sikerler.
Kızlar, ucularınız çabuk kurumuyor mu? Mesaj çekemiyor musunuz? Çözüm belli. Karı gördüm, karıyı gör var ya. Oo! Abi seni terk etseydi. Bir anda gitseydi. Ne, ne olurdu?
Anasının amı olurdu. Ne olurdu? Anasının
on tane çirkin kız bir tane güzel kız etmez. Oğlum.
Ailemin olduğu şehirde okuyamam. Özgürlüğüme düşkün biriyim ben. Ay götüm. Dağlar kızı Reyhansın ya sen. Mal.
Uğur git baban çağır da gel dedim sana.
Baba annem çağırıyor. Olmuyor işte, buse bitsin.
Barış ne olur beni terk et.
Barış? Lan oğlum hayırdır, Barış kim lan? Dedim kardeş sen hayırdır la, benimle konuşurken önceliği bir indir dememle adam bana bir koydu, bayılmışım. Anne, Cem Adrian mı ben mi?
Sen tabii ki.
Arda.
Gel, gelmeyenleri özleyelim.
Biz de.
Hayat bir filmse bacını sikeyim gülümse.
Kardeş mevzuyu gördün mü?
La.
Kardeş merhaba, Tunalı'ya nasıl gidebilirim?
Beyefendi buradan yukarı doğru gideceksiniz.
Rica ederiz.
Geçen Can Çekin'le oturuyoruz. Dedim abi çekin yaptın mı Can Çekin falan. La eli bir ağırmış, iki hafta kolumu hissetmedim. Abo. Abi aslında şuradan mı gitsek? Abi, abi şuradan mı gitsek?
Anca van çekiyorum bir örüyor. Böyle konuşma, düzgün konuş diyorum sana, düzgün.
Oğlum karıya bak lan. Of annen terörist bir bomba gibi kız doğurmuş be.
O nasıl bir laf atmak amına koyayım ya.
Oğlum, Karıya bak. Atom musun, parçaladın bizi be.
Arabadan in. Ciddi misin lan?
Siktir git arabadan git.
Yok aç değilim, yemeyeceğim ben anne. Çünkü aç değilim. Uf, istemiyorum, yemeyeceğim. Zıkkımın peşinde yemeyeceğim, yemeyeceğim işte, bana ne, yemeyeceğim. Onlar da.
Bu alet RAM'i dört katı kadar daha fazla hızlandırır.
Biz de. Format atabilir misiniz?
Amına bile koyarız, geç.
Seninki geldi, sakın bakma. Saçlarınıza. Of anne. Onu... Bakma bakma. Sen bakma.
Ya sergiye gidelim mi yarın akşam?
Oo benim teyzem acayip ölmüş. Nasıl ölmüş lan? Kardeş bebeleri geldi dedim, hayırdır lan. Ama nasıl tatlı çocuklar, özür diledik sonra.
La kardeş başını yesin, bir çare oldu la bu.
Ne konuşacağım lan abinle? Terk ediyorum seni, verme abini falan.
Mükremin abi nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sikereceğim.
Hiç kapatmayın. Elinde telefon, hiç baktığın yok.
Anne bir öpeyim. Lan dur!
Ankara'nın en büyük problemi nedir sizce?
Melih Gökçek'tir.
Ama fışki. Kuşlar özgür ötsün diye, fışkiyeler kırılmasın diye. Hayat bayram olsun değil mi anne?
Sana her gün bayram, Allah'ın delisi.
Sağ ol.
Hakkı beni bıraksana diye bir de pezevenk. Yol Lan dur lan!
Bir bakalım ben
Lan dur amına!
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
Anne bak damarıma vururum, yemin ediyorum bütün börek kan olur anne bak. Şş.
Kayar mayar salak salak hiç koş öyle.
Bak hele şunlara bak nasıl top oynuyorlar. O kadar parayı bana verseler bırak topu komple sahaya sokarım kaleye. Püf, ayağım kopsun. What does the fuck say? Ding ding ding. Ay sikim. Berat boynum tutuldu Berat. Oh, siktir.
Ankara'nın bağlarda.
Efendim aşkım, çalışıyorum, nasıl geleyim? Ne? Ev mi boş?
Onlar da.
Dostum sakın atlama dur.
Biz de. Atlamazsan amına koyayım ha. Ha. Hadi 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 atla.
Aa, şuraya bak, süper olmuş.
Geçen mahallede oturuyoruz bebelerle. Tip geldi bile, tövbe estağfurullah, değişik bir şey. Dedi Çakar bakkal nerede? Dedim kardeş şurada ama sen gene bir dikkatli.
Arabayı arkadan vurdular.
Çünkü beynin yok.
Anne. Önden vurdular.
Sen hep vurduruyorsun.
Oo. Çocuk musun sen?
Çelik ayna.
Adresi ver oğlum, geliyorum, yoldayım ya, neredesin?
Kardeş A blok. Blok A blok, tamam mı? He, operaya gidelim diyorsun. Polis bastı evi, arayacağım ben seni. Hayatın anlamı senin gözlerinde buldum. İyi ki varsın. Demek yerine kıza ne yapıyorsun la kardeş dersen tabi terk eder mal. Normal insanlar tuvalete giderken.
Müsaadenizle ben bir lavaboya kadar gidip geleyim.
Ankaralılar.
La oğlum ben bir çöldüreyim de geleyim la. Ha.
Denizsiz şehirde yaşamam, ruhum daralır benim. Ay götüm, Barbaros Hayrettin Paşa Pirri'sin ya sen. Mal.
Hadi! Tam aptalsın sen ya. Defol git be.
Anne bak. Ses cevap verme. Cevap ver bana. Verme diyorsun. Taş olursun.
Kanka şuradan sağa gireceğim.
Aynen. Biliyorum. Kanka düz gideceksin.
Aynen kanka şuradan düz.
Kanka buradan U çekeceksin.
Biliyorum amına.
Avrupa'da müzik anlayışı ken Ankara'da neden oluyor abi?
Normal kişi atarı.
Oğlum senin ağzı yüzünü dağıtırım lan.
Ankaralı atarı.
La oğlum öyle bindir sumsuk odun mu ağzını eline veririm la senin.
Ablam gibi ben de orospu olacağım dedi.
Kızı evden alıp yatılı okula verin. Orospu olacaksa okumuş orospu olur.
Tamam kardeş siz gidin pavyona, ben gelmiyorum. Gripim grip, hadi öptüm. Şapşirişkom çok hastayım ben. Alo. on iki bir maç var kardeş, gelebilecek mi? Ne maçı mı? Tenis maçı kardeş, Şarapovalarla oynuyoruz. O ses ne lan? Çok kalabalığız, bıçağımız falan var. Oh.
Normal olmak.
Ay evet hatırladım. Tamam tamam öpüyorum.
Ankaralı olmak.
Tamam kardeş öptüm, hadi Allah'a emanet, hadi öptüm at. Baba kendi Crush'ta kaçıncı bölümdesin?
dört yüz ondayım ezik, senin gibi bir de miyim?
Ayıp değil mi lan? İnsan çocuğun öyle şeyler söyler mi ya?
Bunları ne yapalım? Yattı onlar, elleme elleme. Uyusunlar.
Fatih kızlar geldi mi?
Kur'an çarpsın gelmedi, yemin ederim gelmedi.
Heyecanlandın mı sen? Normal olmak. Oo güzel laf. Ankaralı olmak. Anne ne koydu la? Geçen mahallede yürüyorum, yok mu şu mahalleyi Cyrus Cyrus topa binip sallanan kar. El alemeleri dil atıyor. Dedim senin ağzına sıçarım ha. Neyse bir bardak daha içeyim bari. Fazlası çarpıntı yapıyor. Dokanıyor dokanıyor. Dokanacak vallahi dokanacak. Evet aşkım, yarın beraberiz.
Uğur bornozum nerede?
Aşkım Yemin ediyorum ablam kapatma dur.
Ne oldu lan?
Normal olmak.
Bana inan öyle şeyler olmadı.
Ankaralı olmak.
La kardeş yalan söylüyorsan bütün Ankara üstümden geçsin yani. Anne!
Aşkım beni seviyor musun?
Tabii ki de seviyorum.
Tamam birazdan abim gelecek.
Benim teyzem bir ölmüş. Nasıl ölmüş ama? Kardeş sen hayırdır?
Lan oğlum sen kimsin lan?
Sen... Bir tutsaydınız şey yapmasaydınız. Bizim mahallede çıplak gezsek ne olur abi?
Sikerler oğlum, hepimizi sikerler.
Kızlar, ojeleriniz çabuk kurumuyor mu? Mesaj çekemiyor musunuz? Çözüm belli. Karı gördüm, karıyı gör var ya. Oo! Abi seni terk etseydi.
Bir anda gitseydi.
Ne olurdu?
Anasının amı olurdu. Ne olurdu? Anasının
on tane çirkin kız bir tane güzel kız etmez. Oğlum.
Ailemin olduğu şehirde okuyamam. Özgürlüğüme düşkün biriyim ben. Ay götüm, dağlar kızı Reyhansın ya sen. Mal.
Uğur git baban çağır da gel dedim sana.
Baba annem çağırıyor. Olmuyor işte Buse, bitsin.
Barış ne olur beni terk et.
Barış? Lan oğlum hayırdır, Barış kim lan?
Dedim kardeş sen hayırdır la, benimle konuşurken önce eli bir indir dememle adam bana bir koydu, bayılmışım. Anne, Cem Adrian mı ben mi?
Sen tabii ki.
Arda. Gel, gelmeyenleri özleyelim.
Biz de.
Hayat bir filmse bacını sikeyim gülümse.
Kardeş mevzuyu gördün mü?
La. Kardeş merhaba, Tunalı'ya nasıl gidebilirim? Beyefendi buradan yukarı doğru gideceksiniz.
Rica ederiz.
Geçen Can Çekin'le oturuyoruz. Dedim abi çekin yaptın mı Can Çekin falan. La eli bir ağırmış, iki hafta kolumu hissetmedim. Abo. Abi aslında şuradan mı gitsek? Abi, abi şuradan mı gitsek?
Anca van çekiyorum bir örüyor. Böyle konuşma, düzgün konuş diyorum sana, düzgün.
Oğlum karıya bak lan. Of annen terörist bir bomba gibi kız doğurmuş be. O nasıl bir laf atmak amına koyayım ya.
Oğlum,
Karıya bak. Atom musun, parçaladın bizi be.
Arabadan in.
Ciddi misin lan?
Siktir git arabadan git.
Yok aç değilim, yemeyeceğim ben anne. Çünkü aç değilim. Uf, istemiyorum, yemeyeceğim. Zıkkımın peşinde yemeyeceğim, yemeyeceğim işte, bana ne, yemeyeceğim.
Onlar da.
Bu alet RAM'i dört katı kadar daha fazla hızlandırır.
Biz de. Format atabilir misiniz?
Amına bile koyarız geç.
Seninki geldi, sakın bakma. Saçlarınıza. Of anne. Onu... Bakma bakma, sen bakma.
Ya sergiye gidelim mi yarın akşam?
Oo benim teyzem acayip ölmüş, nasıl ölmüş lan? Kardeş bebeleri geldi dedim, hayırdır lan. Ama nasıl tatlı çocuklar, özür diledik sonra.
La kardeş başını yesin, bir çare oldu la bu.
Ne konuşacağım lan abinle? Terk ediyorum seni, verme abini falan.
Mükremin abi nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sikereceğim.
Hiç kapatmıyorsun. Elinde telefon, hiç baktığın yok.
Anne bir öpeyim. Lan dur!
Ankara'nın en büyük problemi nedir sizce?
Melih Gökçek'tir.
Ama fışkiye. Kuşlar özgür ötsün diye, fışkiyeler kırılmasın diye. Hayat bayram olsun değil mi anne?
Sana her gün bayram. Allah'ın delisi.
Sağ ol.
Hakkı beni bıraksana diyor bir de pezevenk. Yol Lan dur lan!
Bir bakalım ben
Lan dur amına!
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
Anne bak damarıma vururum, yemin ediyorum bütün börek kan olur anne bak. Şş.
Kayar mayar salak salak hiç koş öyle.
Bak hele şunlara bak nasıl top oynuyorlar. O kadar parayı bana verseler bırak topu komple sahaya sokarım kaleye. Püf, ayağın kopsun. What does the fuck say? Ding ding ding. Ay, sikeyim. Berat boynum tutuldu Berat. Oh, siktir.
Ankara'nın bağlarda.
Efendim aşkım. Çalışıyorum, nasıl geleyim? Ne? Ev mi boş?
Onlar da.
Dostum sakın atlama dur.
Biz de.
Atlamazsan amına koyayım ha. Ha, hadi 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 atla.
Aa, şuraya bak, süper olmuş. Geçen mahallede oturuyoruz birbirleriyle. Tip geldi bile, tövbe estağfurullah, değişik bir şey. Dedi Çakar bakkal nerede? Dedim kardeş şurada ama sen gene bir dikkatli.
Arabayı arkadan vurdular.
Çünkü beynin yok.
Anne. Önden vurdular.
Sen hep vurduruyorsun. Oo.
Çocuk musun sen?
Çelik ayna.
Adresi ver oğlum, geliyorum, yoldayım ya, neredesin?
Kardeş A blok. Blok A blok, tamam mı? He, operaya gidelim diyorsun. Polis bastı evi, arayacağım ben seni. Hayatın anlamı senin gözlerinde buldum. İyi ki varsın. Demek yerine kıza ne yapıyorsun la kardeş dersen tabi terk eder mal.
Normal insanlar tuvalete giderken. Müsaadenizle ben bir lavaboya kadar.